Emekliler, hepimiz emekli olacağız bir gün, annelerimiz, babalarımız.
Milletimiz biliyor ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Müjdeleyen bütçedir.
Bir tek emekli demediniz.
Tüm çalışanlarınızın maaşını bu yoksulluk seviyesinin üstüne çıkarın lütfen.
İyi akşamlar. Emeklilerle ilgili gelişmeleri aktarmak için karşınızdayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ikna için kritik bir toplantı. Burada neler oluyor? Emekliye zamda son bir kararı için Cumhurbaşkanı Erdoğan devreye girecek mi girmeyecek mi? Bunun detaylarını paylaşacağım. Bu toplantı nedir onu da konuşacağız. Diğer bir taraftan AK Parti'den emeklilere yönelik yeni açıklamalar var değerli izleyenler. İki grup başkan vekilinin de buradaki açıklamalarını paylaşacağım ve meclis bütçe görüşmelerinde karıştı, kavgayla bitti desek yanılmış olmayız. Sebebi neydi onu da anlatacağız. Son olaraksa Cevdet Yılmaz'ın yine yoksulluk meselesiyle ilgili rakamlarla alakalı çok tartışılacak bir açıklaması oldu. Bunların hepsini sizlere özetleyeceğim. Hoş geldiniz. Videonun like butonuna basmayı, bunları sizlere aktarırken neler düşündüğünüzü lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Değerli izleyenler, size son bir haftadır ekonomi yönetiminin emeklilere Ocak ayını da ek bir artış yapmadan geçirmeye çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi AK Parti bir toplantı yaptı. Nedir bu toplantı? MKYK toplantısı yapıyorlar. Peki emekliler açısından nasıl bir detay yer alıyor? Geçtiğimiz yıl sonları ve 6 aylık süreçlerde yine ekonomi yönetiminin böyle bir tavrı vardı. O süreçlere ek zam yapmadan geçirmekle alakalı. Fakat bu MKYK toplantılarında bu gibi raporlar, emeklilere ek artış yapılması ile ilgili raporlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuluyor ve ikna edilmeye çalışılıyor. Bu benim kişisel olarak yorumum ki daha önce buna benzer şeyleri görmüştük. İşte artık yıl sonuna giderken AK Partili siyasetçilerle Cumhurbaşkanı arasındaki son toplantı diyebiliriz bu. Bu da bugün yapıldı. Bunun yansımalarını önümüzdeki birkaç gün içerisinde görebiliriz. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaki raporlarla birlikte kabinede görüşmeler yapacak ve bu süreçten sonra da artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girip girmeyeceğini takip edeceğiz. Bu ilk konuydu. Diğer bir taraftan AK Parti'den bir açıklama var değerli izleyenler. Emekliler ve maaşlarla alakalı iki grup başkan vekilinin açıklamalarını size izleteceğim. Ardından da Cevdet Yılmaz'ın çok tartışılan yoksulluk açıklamasına bakacağız. Ama bakın şu iki açıklamayı bir izleyelim. Çünkü üzerine konuşacağımız önemli birkaç not olacak.
Memurlarımızın maaşı daha fazla olsun. Asgari ücreti mümkün olduğunca artıralım. Emekliler, hepimiz emekli olacağız bir gün, annelerimiz, babalarımız, onların da hayat kalitesini daha da artıralım. Ama şunu da görelim. Bakın 2002 yılında 392 lira olan en düşük memur maaşı %225 artarak 50 bin liraya yükseldi.
Yani şunu bilmeniz lazım ki bence insanlarımız, bizi izleyen milletimiz biliyor. Bütün, bütün gayretimiz, bütün imkanımız, özellikle gelir durumu daha düşük olan insanımız, memurumuz, işçimiz, emeklimiz, onların hayat standardının, hayat kalitesinin daha fazla yükselmesi için. Ayrıca şunu söylemem lazım. Tuhaf bir tenakuz içindesiniz. Bakın bahsettiğiniz gelir grubu neredeyse size hiç oy vermiyor. Yani eğer mesele bu olsaydı size koruyun. Koruyun ama siz zaten o insanların oyunu almamakla övünen bir partisiniz. Biz eğitimlilerin oyunu alıyoruz. Size fakirler oy veriyor. Size eğitimsizler oy veriyor diyen sizlersiniz. Daha geçen gün böyle buradan laflar atıldı bizlere. Vatandaşın bize gördüğü şey şudur değerli arkadaşlarım. Sayın Cumhurbaşkanımıza gördüğü şey şudur. Bizim problem çözme kabiliyetimizi görüyor.
Şimdi Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun açıklamasını da vereceğim ama bu bir kere ucu çok problemli bir yere gidecek bir açıklama. Onu söyleyeyim. Yani muhalefete yönelik zaten işte emekli dar gelirli size oy vermiyor. Zaten bize oy veriyorlar. Siz onların size oy vermemesiyle övünen bir partisiniz deyip bu kadar insanın, emeklilerin maaşlarıyla ilgili serzenişlerini bu şekilde yorumlamak ne kadar doğru? Diğer bir taraftan zaten bize oy veriyorlar. Bir problem yok. Bize oy verdikleri için hani bu dönemi de böyle atlatabilirler gibi bir düşünce mi hakim? Gerçekten burada çok tartışılacak bir açıklama bu. Bunun yanı sıra şunu da ifade etmem lazım. Hep söylüyorum ya işte yıl sonuna gelindiğinde son haftada kamuoyuna bakılıyor. 6 aylık süreçlerde kamuoyuna bakılıyor. İşte tam da böyle bir şey değerli izleyenler. O süreç gelindiğinde topluma, kararsız seçmene, işte iktidar kendi seçmen kitlesine vesaire bakarak bir karar veriyor. Orada bir adım atacaksa, bir dokunuş yapacaksa yapıyor. Yapmayacaksa yapmıyor. Bir anlamda bu yorumu da tekrarlamak istedim. Şimdi Muhammed Emin Akbaşoğlu'nu da izleteceğim. AK Partililerin aslında emekliye zam konusunda, emekliye ek bir artış konusunda nasıl bir tavırları olduğunu da özetleyeceğim. Önce Akbaşoğlu'nu bir izleyelim, sonra toparlayalım.
Ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bu bütçe daha önce gerçekleştirdiğimiz gibi enflasyonu tek haneye düşürüp toplumun tüm kesimlerinin alım gücünü, refahını artıracak adresin AK Parti ve Cumhur İttifakı olduğunu müjdeleyen bütçedir. Ne söz verdiysek yaptık. Yine biz yapacağız.
Genel hatlarıyla şöyle söyleyeyim, meclisin tamamını takip eden birisi olarak AK Partili siyasetçilerde şöyle bir durum söz konusuydu. İkna etmeye yönelik, yani emekliyi, dar gelirli, işte tepki gösteren kim varsa onu ikna etmeye yönelik açıklamaları vardı. Zaten siz de bunun bir anlamda özetini izlediniz. Şimdi bunları niye izletiyorum değerli izleyenler? Şurada çok bir zaman kalmadı ve bu zaman diliminde ne dönüyor? Ekonomi yönetiminde ne var? AK Partili siyasetçiler ne söylüyor? Muhalefet ne söylüyor? Bunları gün gün aktarıyorum size zaten ama Genel hatlarıyla AK Parti'nin emekliler konusuyla ilgili açıklamaları böyleydi. Şimdi Akbaşoğlu'nun son söylediği ifadeyi de bir hatırlayalım. Ne söz verdiysek yaptık konusu daha bugün konuştuk. Yani kimle? Sayın Seyfettin Çilesiz'de memur emeklilerine söz verilen bu seyyanen zam konusunu daha bugün sizlerle anlatmıştık. Burada da ayrı bir çelişki olduğunun altını çizmek lazım. Ama meclisteki en tartışmalı konulardan bir tanesi Cevdet Yılmaz'ın bir açıklamasıydı. Onu bir izleteceğim, üstüne konuşacağız. Sonra bu kavga niye çıktı ona da bir bakacağız ama Cevdet Yılmaz bu Türk İş'in açlık ve yoksulluk rakamları var ya, onları kabul etmiyor. O rakamların doğru olduğunu düşünmüyor. Burada bir açıklamasını size izleteyim, bakalım siz ne düşüneceksiniz. Ardından buna bir tepki de geldi. Konuşalım sonrasında.
Yoksulluk, açlık göstergeleri muhalefet çokça kullanıyor bunu. Böyle bir resmi istatistiğimiz yok bizim. Onun altını çizmek isterim bir daha. Böyle bir resmi istatistiğimiz yok. 97 bin lira ilan edilen bir yoksulluk göstergesi var. Bu ay herhalde 100 bin lirayı aşar. O zaman size bir şey söyleyeyim. Bakın bir tavsiye. Eğer gerçekten 97 bin liranın, 100 bin liranın yoksulluk göstergesi olduğuna inanıyorsanız, önce kendi genel merkezinizden ve belediyelerinizden başlayarak tüm çalışanlarınızın maaşını bu yoksulluk seviyesinin üstüne çıkarın lütfen. Bunu yapın, gelin bize hesap sorun o zaman.
Genel hatlarıyla şöyle bir problem var. Belediyeler konusunda iktidar muhalefeti suçluyor, muhalefet iktidarı suçluyor ama emekliler konusu ve dar gelirler konusuna geldiğinde iktidarın muhalefete yönelik eleştirileri de vardı. Şimdi bu yoksulluk rakamı meselesi, Türk İş'in açıkladığı konu biraz ENAG konusuna dönmüş vaziyette. Yani Cevdet Yılmaz diyor ki bunun doğru bir hesaplama değil. Yani bu hesaplamanın doğru olmadığını savunuyor ama şunu tekrar altını çizelim. Oradaki 97 bin lira denilen rakam 4 kişilik bir aile olarak hesaplanıyor. Yani bir haneye 4 kişilik bir aileye 97 bin lira bir para girmiyorsa onlar yoksulluk sınırının altında oluyorlar. 29 bin liranın altında bir rakam giriyorsa açlık sınırının altında olan rakamlardan oluşuyor. Şimdi insanlar, emekliler, işte asgari ücretliler, toplumun yapısına baktığımızda nasıl bir yorumda bulunuyor herkes? Deniliyor ki ya ben en düşük emekli aylığı alıyorum sadece ve cebime giren para bu. İki en düşük emekli aylığı alan vatandaşı düşündüğümüz zaman açlık sınırının çok az üstüne çıkan bir rakamdan bahsediyoruz. Kirada oturduğunu düşünmek bile istemiyorum bu kişilerin. Kaldı ki kirada oturduğunda ne yiyecek, ne içecek konusuyla alakalı çok ciddi tartışmalar ortaya çıkıyor ama Cevdet Yılmaz ısrarla bu rakamın doğru hesaplanmadığını ifade ediyor. Şimdi kavga konuşması ve bütçe görüşmeleri nasıl bitti? Onu da söylemek istiyorum. Gökhan Günaydın'ın bir konuşması var. O konuşmasının sonunda devam ediyor. Sonra zaten olanlar oluyor. Onu da kısaca bir izleteyim, üstüne anlatayım.
Başkan vekilini dinledik, bir de milletvekilini dinledik. Polemik yapmaktan başka hiçbir şey yapmadınız ya. Bir tek asgari ücret demediniz. Bir tek emekli demediniz. Bakın, siyasetçiye inanmayın. Bizi televizyonlarda dinleyenler, ben de dahil olmak üzere siyasetçiye güven duymasınlar. Açsınlar Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarından bunları teyit etsinler.
Eğer AKP'nin 3 grup başkan vekili ve konuşan milletvekili bir tek emekli dediyse, bir tek asgari ücretli dediyse, bir tek esnaf dediyse, Cumhurbaşkanı yardımcısı bıktıracak derecede uzun konuşmasında bu vatandaşın gerçek derdiyle ilgili bir tek rakam verdiyse ben haksızım. Eğer vermedilerse biz haklıyız arkadaşlar.
Konuşmanın ardından değerli izleyenler şu fotoğrafı şöyle koymak istiyorum. Mecliste kavga çıktı. Niye? Gökhan Günaydın'ın AK Parti ve CHP arasında tek parti dönemiyle alakalı bir tartışma çıktı. Bunun üzerine de eski bakan Mustafa Varank söz istedi sataşmadan dolayı. Bunun üzerine AK Parti ve CHP'liler arasında sözlü bir tartışma başlıyor. Bu sırada, bunların olduğu sırada ve tartışma fotoğrafta da gördüğünüz gibi yumruklu bir şekilde, yani milletvekilleri yumruklu bir şekilde kavga ediyorlar. Bütçe görüşmelerinin kapanışı böyle oldu yani değerli izleyenler. Günlerdir bütçede konuşmalar yapılıyor, tartışmalar yapılıyor. Emeklilerle alakalı ve diğer bir taraftan dar gelirlerle ilgili konuşmalar, tartışmalar yapılıyor. Ama yani insanlarda da şöyle bir ruh hali var. Onu da ifade edip konuşmak lazım. Genel hatlarıyla takip ettiğim kadarıyla yani artık insanlar mecliste somut şeyler bekliyorlar. Yani bu tartışmalardan, kişisel, siyasi tartışmaların yanı sıra somut bir şekilde bizimle ilgili toplanıp ne yapacaksınız diye bir şey bekliyorlar. Hani genel hatlarıyla şu ifade ediliyor ya, işte toplumda birlik görüntüsü olsun vesaire diye. Ya bakın, bu kadar mecliste tartışmalar oluyor, önergeler veriliyor emeklilerle alakalı. Bir gün bir konu hakkında bütün partiler birleşse de, yani bu emeklilerle <laughs> alakalı konuşuyorum, dar gelirlerle ilgili bir kanun çıkarsa ki insanlar da desek ya bakın meclis çalışıyor ya, mecliste bir şey var diye yorumda bulunsalar. Ama en son çok ilginçtir ki nerede bir birlik oluşturuldu bu komisyonda, genel kurulda değil, bu 30 bin lira seyyanen zam konusu var ya, hatırlıyorsunuz, onu da anlatmıştım size. Orada bütün partiler onay vermişti değerli izleyenler, imzalarını atmışlardı. Keşke bu konuda olduğu gibi, çünkü orada sadece uzmanlar değil, onun arasında kurumlarda başkanlık yapan kişiler de var. Zaten insanlar onlara tepki gösterdiler. İşte belli başlı kurumlara, çok tepki gösterilen kurumlara neden bir anda bu kişinin maaşına 30 bin lira zam oluyor diye tepkilerini ortaya koydular. Yani yakın bir zamanda kendi söylediğimle çelişmemek adına söylüyorum. Hani burada bir tek konuda birlik oluşturup karar verdiler ama o konuda 30 bin lira seyyanen zam yapılması ile ilgili o da çok az bir kitleyi ilgilendiren bir konuydu. Peki, teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Bu konuları sizlere özetlemeye çalıştım. Yayınlarımızı takip edenler bilir. Her gün düzenli olarak ne yaşanıyor emekliyle, dar gelirliyle ilgili ülke gündeminde ekonomiye dair, cebimize dair ne var? Ben bunları sizlere özetlemeye çalışıyorum. Videoları bu gözle izlerseniz tam mutlu edersiniz. Tabii ki şunu da hatırlatmamızda fayda var.
Dönüşlerden ve kamuoyundaki duruma baktığımızda yayınlar oldukça etki ediyor. Özellikle bu konuların gündemde kalmasıyla alakalı. Teşekkürler. Ayrılmadan videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu izlediklerinizde yoruma dair ne görüyorsunuz? Lütfen onu da yorumlarınızda belirtiniz. Görüşmek dileğiyle.